Hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Eylül ayının altısına geldik ve sıfır otomobillerdeki arkadaşlar mevcut olan tüm markaların satış kampanyalarını sizler için derledik. Eylül ayında fırsatlar yıl sonuna doğru daha da artacak gibi gözüküyor fiyatlarla alakalı arkadaşlar, performansla alakalı biz de sizinle paylaşmaya devam. İlk önce Citroen'den başlayalım arkadaşlar. Citroen'in C üç modelinde seksen bin T L on iki ay sıfır faiz, yüz yirmi bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz kampanyası var. C üç Aircross ve C dört modellerinde seksen bin T L on iki ay sıfır faiz, yüz yirmi bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz faiz kampanyası yine mevcut. C üç Aircross'ta da arkadaşlar yüz yetmiş bin T L on iki ay sıfır faiz ya da iki yüz kırk bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz faiz kampanyası bulunuyor. Ve diğer marka olan Dacia'ya bakalım. Dacia'da arkadaşlar Dacia Eylül'de, Eylül ayında Kafam Rahat kampanyası var. E, Dacia Finans'tan kredi kullanıyorsunuz. iki bin yirmi üç ayına kadar ertelenen kredi taksit ödemelerine ek olarak bin beş yüz T L'de yakıt olayı sunuyor. Bunu bayilerden detayı alabilirsiniz. Duster'da da Ö T V muafiyeti ile başlangıç paketi iki yüz elli bir bin dokuz yüz T L olarak Comfort bir sıfır doksan beygire sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve diğer bir marka olan Egea'ya, Fiat grubuna bakalım. Fiat grubunda Egea'da kampanya var. Yarısını şimdi, kalanını bir sene sonra öde kampanyası mevcut. Bayilerde detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Ee, yine Fiat Panda'da arkadaşlar aynı kampanyanın olduğunu görüyoruz. Bir diğer marka olan Ford'la devam edelim. Ford'da arkadaşlar her şey dahil Fiat Kas, Ford Casco ile e, yeni Ford Kuga S, e, EcoSport ve Ford Puma otomobilin satın alımlarında yüz bin T L'ye on iki ay sıfır doksan dokuz faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. Şimdi Hyundai cephesine geçelim. Hyundai'de arkadaşlar şimdi al İon'da Nisan iki bin yirmi üçte ödemeye başlayın kampanyası mevcut. i yirmide yedi bin T L'ye varan indirim elli bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz, daha önce altı bin T L idi. Kampanyanın devam ettiğini görüyoruz. Yine Elantra'da ve Bayon'da şimdi al iki bin yirmi üçte ödemeye başla kampanyası mevcut. Kona'da da aynı şekilde. Kona elektrikliyle Kona'da da arkadaşlar beş bin T L indirim veya elli bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. Tucson cephesinde ise yüz bin T L on iki ay bir yirmi dokuz faiz fırsatı var arkadaşlar. Santa Fe'de de yine iki bin yirmi üçte ödeme kampanyası mevcut. Bir diğer marka olan Kia ile devam edelim. Kia'da tüm modellerine Stonic, Cerato, Rio, Xceed, Ceed, Hatchback ve Ceed Station Wagon'da iki yüz bin T L'ye on iki ay bir kırk dokuz. Demiş ki ben hiçbir model ayrımı yapmıyorum. Sportage hariç hepsinde iki yüz bin T L on iki ay bir kırk dokuz faiz fırsatı var.
Evet arkadaşlar, bugün size Touchapp'in ana amaçlarından birini size anlatacağım. Touchapp, fiziksel çevremizin dışındaki benzer fikirli insanlar ile kolaylıkla iletişim kurmamıza olanak sağlar. Eğer siz de sizinle benzer ilgi alanına sahip kişiler ile iletişime geçmek istiyorsanız Touchapp'i hemen indirin. Linkten uygulamaya erişebilirsiniz. Touchapp.
Açıkçası faiz olarak en iyi fırsatı hep üç aydır Nissan veriyor arkadaşlar. Nissan Qashqai'de yüz elli bin T L'ye on iki ay sıfır faiz veya yirmi bin T L takas desteği mevcut. Juke cephesinde yetmiş bin T L'ye on iki ay sıfır faiz kampanyası mevcut. Micra'da ise altmış bin T L'ye on iki ay sıfır kampanyası mevcut. Opel'le devam edelim. Opel'in Corsa'da arkadaşlar yetmiş beş bin T L'ye on beş ay sıfır doksan dokuz ya da elli beş bin T L on iki ay sıfır faiz var. Astra yeni geldi biliyorsunuz. altı yüz altmış sekiz bin dokuz yüzden başlıyor. yüz elli bin T L'ye on beş ay sıfır doksan dokuz güzel bir kampanya. yüz yirmi bin T L on iki ay sıfır daha da bir güzel. Astra alacaklara duyurulur arkadaşlar. Crossland'da da yüz bin T L on beş ay sıfır doksan dokuz, yetmiş beş bin T L on beş ay sıfır faiz kampanyası. Opel'de de güzel sıfır faiz kampanyaları var. <coughs> Özür dilerim. Grandland'da yüz elli bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz veya yüz on bin T L on iki ay sıfır faiz var. Bir diğer marka olarak Peugeot ile devam edelim. Peugeot iki bin sekizde arkadaşlar yüz bin T L'ye on beş ay faiz fırsatları var. sıfır doksan dokuzdan. üç bin sekizde de yüz elli bin T L'ye sıfır doksan dokuz on beş ay mevcut arkadaşlar. beş bin sekizde de yine aynı şekilde yüz elli bin T L on beş ay sıfır doksan dokuz. Clio'da arkadaşlar yarısını şimdi kalanını bir sene sonra öde. Aynı fiyat grubunda olduğu gibi kampanya mevcut. Clio'nun altmış beş beygirlik bas paket, e, manuel üç yüz doksan dokuz bin dört yüz T L'den başlayan fiyat diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ay yaklaşık otuz bin lira civarında indirim olmuştu bu modele. Tayland'da da Ö T V muafiyetiyle iki yüz otuz beş bin altı yüz T L'ye alınabileceğini bize duyuruyor. Ve Suzuki'nin arkadaşlar, e, Swift modelinde yüz elli bin T L'ye on iki ay sıfır doksan dokuz faiz fırsatı var. Vitara'da iki yüz bin T L'ye on iki ay sıfır doksan dokuz ve yeni çıkan S-Cross iki ay oldu. Eylül ayının özel on iki ay sıfır doksan dokuz faiz fırsatı mevcut. Ve son olarak arkadaşlar Toyota cephesiyle sonlandıralım. Toyota'da ticarilerde yüz bin T L'ye on iki ay sıfır doksan dokuz veya yetmiş beş bin T L'ye on iki ay sıfır doksan dokuz faiz fırsatı karşımıza çıkıyor. Tüm markalardaki, e, sıfır otomobil kampanyaları arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.